Sizlerle beraber bu videoda maalesef zamlar hakkında konuşacağız. Evet, kısa bir süre önce merakla beklediğimiz Apple'ın canlı yayını gerçekleşmiş oldu. Aslında güzel ürünlerle burada karşılaştık. Özellikle iPhone S3'ün özelliklerine baktığımız zaman güzel bir performansı bizlere sunabileceğini görüyoruz. Ama fiyat kısmına gelecek olursak giriş segment, yani Apple'ın giriş segment cihazına baktığınız zaman böyle bir fiyatla karşılaşmak insanı üzüyor. Giriş segment yanlış anlaşılmasın, en uygun fiyatlı yeni nesil cihaz olarak bu ismi verdim. Bunu belirtmek istiyorum. Peki biz bu videoda ne konuşacağız? Maalesef zam konuşacağız. Burada iPhone modellerine yine zam geldiğini görebiliyoruz. Her zaman olduğu gibi burada ben iPhone 11 ile başlamak istiyorum. 25 Kasım tarihinde iPhone 11'in fiyatı 7099 liradan başlıyordu. Daha sonra bu ürüne yeniden bir zam geldi ve ürünün fiyatı 10.099 TL oldu. Sonra 18 Aralık'ta yeniden bir zam geldi. Ürünün fiyatı bu sefer 13.999 TL oldu. Sonra ürünün fiyatına yeniden indirim geldi. Dolar kuru bir sert düşüşe girdi. Hani çok düşmedi ama o belli olan 18'den 14 seviyelerine düşmüş oldu. O düşüş sonrası da Apple bir indirim yaparak ürünün fiyatını yeniden 10.999 liraya çekmişti. Ancak bu tarih itibariyle baktığımız zaman şu an tarih 8 Mart 2022, iPhone 11 64 GB'ın güncel fiyatı 12.999 olacak şekilde açıklanmış durumda. Bir diğer modellere bakacak olursak iPhone 13 serisiyle devam etmek istiyorum. Burada iPhone 13 mini ile başlıyoruz. 128 GB. Zaten sizin de bildiği üzere baz modelimiz 128 GB olacak şekilde bizlerin karşısına çıkıyor. Yine 25 Kasım fiyatıyla başlıyoruz. Buradan kontrol ediyorum. Fiyatımız 25 Kasım'da 10.999 TL'ymiş. Daha sonra dediğim gibi bir zam daha geldi. Fiyatımız 18 Aralık'ta 19.999 TL oldu. O arada yine bir zam dönemi var. Tablo olarak zaten sizler şu an ekranda bunu görüyorsunuz. Sonra bu zamdan sonra yine bir indirim geldi. 19.999 liradan 14.799 liraya düştü. Ancak bugün itibariyle yeniden zam geldi ve burada karşımıza 17.499 liralık bir fiyat etiketi çıktı iPhone 13 mini'ye baktığımız zaman. Peki şimdi ne yapalım? iPhone 13 modeline girelim. Serinin baz modelini. Burada karşımıza 25 Kasım'da 11.999 liralık bir fiyat çıkıyor. 18 Aralık'ta ise ürünün fiyatı 21.499 liraymış. Yine indirim geldiği zamanki fiyatına bakalım. Burada karşımıza ise 16.299 liralık bir fiyatı çıkacak. Ve 8 Mart tarihi itibariyle de ürünün güncel fiyatı maalesef 18.999 TL olmuş oluyor. Aslında baktığımız zaman 18 Aralık fiyatına göre yine daha düşük olduğunu görebiliyoruz.
Ancak fiyatta tabii ki bir yükselişin olduğu da aşikar. Bunu zaten sizler de görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim serinin ilk Pro modeline, yani iPhone 13 Pro modeline. 25 Kasım'daki fiyatı ürünün 15.999 TL'ymiş. 18 Aralık'ta ürünün fiyatı 28.999 TL. Sonrasında yine bahsettiğim gibi bir indirim geldi. Ürünün fiyatı 21.499 lira oldu. 8 Mart tarihi itibariyle gelen zamda ise ürünün güncel fiyatı 24.999 TL olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Maalesef fiyatlar ciddi anlamda yükselmiş durumda. Ve serinin baba telefonu iPhone 13 Pro Max'in fiyatına yakından bakalım. Bu ürünün 25 Kasım'daki fiyatı 17.999 TL'ymiş. Zamlı dediğimiz o yüksek kısım 18 Aralık kısmındaki fiyatı ise 31.999 TL. Daha sonra indirim geliyor. Ürünün fiyatı 23.999 TL'ye düşüyor. Güncel fiyatımız da maalesef şu an 27.999 TL olmuş durumda. Genel olarak baktığımız zaman fiyatlarda aşağı yukarı 3000-4000 seviyelerinde bir yükselmenin olduğunu görebilmemiz mümkün oluyor. Bugün birkaç arkadaş bana yazmıştı. İşte iPhone almayı düşünüyorum, sence alayım mı? Çünkü iPhone modellerine baktığımız zaman bu tarz etkinliklerde fiyatlara bazen zam gelebiliyor. Ben de almasını tavsiye ettim. Umarım o arkadaş da iPhone modelini satın almıştır. Evet, zamlar genel olarak bu şekildeydi. Ortalama %15 seviyesinde bir zamla burada karşılaşmış olduk. Ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Burada sadece bahsetmiş olduğum cihazlara gelmedi. iPhone 12 serisinde yer alan iPhone 12 mini ve iPhone 12 modelleri de maalesef zamlardan kendini kurtaramadılar. Onların fiyatlarında da bir artış olmuş oldu. Sizler yeni zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu fiyatlarda yeni bir iPhone alır mısınız? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.